Evet, McQueen'e sözüm vardı. Bugün McQueen'le birazcık gazlayacağız. McQueen... Bir saniye, bu da neyin nesi ya? Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Birisi buraya katman kayasından bir şey yapmış. Bu ne ya? Meteor mu bu yoksa? Allah Allah. Bak bak bak, şurada girişi de var. Ayrıca girişi de kamera ve alarm sistemleriyle donatılmış. Bu demir parça ne böyle? Bu ne böyle? Bacası mı buranın? <laughs> Acaba içeride birisi mi yaşıyor arkadaşlar? Ya da bu meteor mu böyle? Uzaylılar falan mı geldi köyümüze? Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Bu ne? Vallahi uzaylılar da gelmiş olabilir arkadaşlar. Şahsen ben uzaylı olsaydım böyle bir ev yapardım kendime. İnsanlardan güvenli ev. Dur bakayım, şurada bir kapı var. Kapıyı çalacağım. <clears throat> Kimse var mı içeride? Birisi var mı? Ya kardeşim açsana kapıyı. Madem buraya ev yapıyorsun kendine, benim niye arsamı katıyorsun için içerisine? Kardeşim merhaba. Tarık, senin orada ne işin var? Niye işim olmasın ki? Kendime sığınak yaptım. İyi Tarık, hoş, kendine sığınak yap da niye sığınağının bir parçası benim evimin garajını kapatıyor? Onu bir söyler misin? Ya ne olacak kanka işte ya. Sola doğru uzatamadım. Başkan izin vermedi. Ben de senin arsana doğru uzattım. Sonuçta sen kızmazsın bana. Yok öyle bir şey Tarık. Neyse bu yaptığı şey sığınak mıdır nedir, ev midir? Çabuk benim arsama olan tarafını kesiyorsun. Buradan itibaren kırıyorsun. Bu ne Allah aşkına? Ya ben McQueen'i nasıl çıkartacağım? Bu kadarlık garaj alanı bırakmışsın bana. Saçmalıyorsun Tarık ya. Bak Tarık, bir dediğimi sakın iki etmiyorsun ve bu yaptığın sığınağın benim arsama doğru gelen tarafını kırıp atıyorsun, tamam mı? Ya tamam, celallenme ya. Gel sana sığınağımı gezdireyim. Tarık bak, yemin ediyorum şu var ya, şu balkaba arabanı alırım, kamp ateşine atarım bak he. Alırım Tarık bunu kamp ateşine atarım bak. Sonra bu çürümüş balkaba arabası olur ona göre. Tamam tamam, bırak onu, tamam ya. Gel sana sığınağımı gezdireyim, biraz sakin ol. Ne gezdireceksin sığınağını? Bir de Tarık niye böyle bir şey yapma gereği duydun? Bu ne Allah aşkına, ne gerek var? Kanka sen Sarhoş Haber TV izlemedin mi? Sarhoş Haber TV mi? O ne alaka? Sarhoş'un yeni haber kanalı. Orada felaket geleceği söyleniyor. <laughs> Ya Tarık ne felaketi ya? Bunu gelecek olsa zaten bunu başkan söylerdi. Niye sarhoş söylesin? Bak şimdi gel sana kanalı açayım da kendi gözlerinle gör oğlum. Köyümüze çok kötü olaylar gelecek. Ben de güvenli sığınağı yaptım. Tarık yani bu sığınağın neresi güvenli? Katman kayasıyla kapladığında güvenli mi zannediyorsun? Bak bak, televizyonu izle. İzliyorum bakalım.
Hepiniz Sarhoş Haber TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sarhoş. Bugün köyümüzde yeni haberleri size sunacağım. <laughs> İçime doğdu, bu köyde çok kötü şeyler olacak. Ona göre önleminizi alın. <laughs> Benim Dişlerim çok kuvvetlidir. Beni dikkate alın. <laughs>
Ya Tarık kapat şunu Allah aşkına. Bunu mu dikkate alıyorsun? Adam iki kelimeyi yan yana getiremiyor. Kafası bulanmış. Kanka sarhoş öyle deme. Evet sarhoş belki ama çok akıllıdır, çok zekidir, çok şeydir, bilinci açıktır. Aynen Tarık, bir sarhoşun dediklerini dikkate alıp gittin bu sığınağı yaptın yani. Hiçbir şey de olmayacak. Görürsün. Olacak olacak, görürsün sen. Benim sığınağım çok önemli. Tamam Tarık, o önemli sığınağın kalsın. Şu tarafı yakıyorsun. Buraya her ne yaptıysan tuvalet yapmışsın. Yıkıyorsun bu tarafı. Bu tarafı benim evime denk geliyor çünkü. Üzgünüm, yıkmıyorum kardeşim. Var mı bir diyeceğin? Yıkacaksın Tarık, yıkacaksın. <laughs> Yıkmıyorum, yıkmıyorum. O zaman ben de buradan gitmiyorum kardeşim. Sen burayı yıkana kadar burada duracağım ve seni zorlayacağım. Ben de seni kovuyorum. Yok, kovmuyorsun Tarık. Yok öyle bir şey. Burayı yıkacaksın ya. Yapamazsın böyle bir şey. Senin yüzünden garajım kapandı ve McQueen'le çıkamayacağım bir daha. Çık evimden, sana son uyarım. Çıkmazsam ne yapacaksın? Bu elimdekiyle işini bitireceğim. Anca onu gösterirsin zaten. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Madem sen kendi ellerini yıkmazsın bu tarafı, ben de kendi ellerimle yıkarım. Çok gülen çok ağlar. Yık da görelim. Başından aşağı yıkacağım bu bütün sığınağı. Göreceksin sen Tarık. İstediğin kadar etrafını katman kayasıyla kaplamış ol. Benim TNT'lerime ve tekniklerime karşı hiçbir sığınak dayanamaz. Benim evimin arsasını izinsiz bir şekilde işgal etmenin bedelini ödeyeceksin kardeşim. Ya şuna bakın Allah aşkına, buradan insan zor geçer ya. Böyle şişman birisi olsa buradan hayatta geçemez. <laughs> McQueen görüyor musun evimiz ne hale geldi? Şuna bak. Dostum kaç ya, bu ne böyle? Kim yaptı bunu? Tarık yaptı ama yıkacağım burasını. Görecek, bu tarafını yıkacağım yani sığınağın. Hatta hepsini yıkacağım sinirle. Kaç ya dostum, bu Tarık da var ya fazla olmaya başladı. Harbiden de McQueen çok haklısın ya, çok haklısın. Bir de hem suçlu hem de güçlü. Utanmadan pişkin pişkin hiçbir şey yapamayacağımı söylüyor. Kaçav dostum, sen onun icabına bakarsın. Öyle yapacağım McQueen, öyle yapacağım. Hadi görüşürüz. Tamamdır, şimdi Tarık'ın sığınağını parçalamam lazım abi. Başına yıkmam gerekiyor. Bunun için elimde bir matkap var. Bu elimdeki elektrikli matkap sayesinde arkadaşlar blokları istediğim gibi böyle hızlı hızlı kırabiliyorum. Her bloğu kırabiliyoruz. Bakalım katman kayasından işe yarayacak mı? Şöyle deneyelim. Bu kırılmıyor. Dur bakayım, bir de aşağıdan kırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle kırmayı deneyelim. Abi aşağıda katman kayısıyla kapatmış ya. Benim özel bir kazmaya ihtiyacım var. Tarık'ın katman kayasını ancak ama ancak katman kayasından oluşturulmuş kazmayla kırabilirim. Başka türlü kıramam abi. O yüzden arkadaşlar kazma satıcısına gideceğim. Merhaba kazma satıcısı. Elinde katman kayası kazması var mı diyecektim, varmış.
Merhaba Ferited, hoş geldin. Evet, elimde katman kayasını kıran kazma var.
Ben o kazmadan almak istiyorum. Ne kadar acaba?
Bu görmüş olduğun kazma sadece 192 elmas.
Ne?
192 elmas mı? Dur bakayım bende ne kadar var? Olamaz, sadece bende 64 var. 64 elmasa versen olmaz mı?
Üzgünüm, veremem. O kadar ucuza vermiyorum. O kadarı da ben Netherite kazma satıyorum.
Olamaz abi, indirimle mi yapamazsın?
Yok, indirim yapamam.
Veresiye yapamaz mısın abi?
Diğer kazmalarımızda veresiye var ama katman kayası kazmasına veresiye yapmıyorum.
İyi, pekala o zaman gidip de arkadaşlar kazanmamız gerekiyor 3.64'lük elması.
Paranı kazan sonra gel. <laughs>
Tamamdır köylü abi. 192 elmas 3.64'lük elmas yapıyor. Bir 64'lüğü var zaten. Şimdi bizim 2.64'lük elmasa ihtiyacımız var. Ne yapsam ne yapsam, dur bankaya gideceğim. Bankadan kredi çekeceğim arkadaşlar. Banka bana kredi verir. Bankacı abi, bankacı abi.
Eğer kredi çekmek için geldiysen derhal burayı terk et Ferited.
Abi dur, nereden anladın kredi çekeceğimi?
Sana kredi falan vermiyoruz, tamam mı? Çünkü ödemiyorsun borçlarını.
Abi ödüyorum zamanında.
En son sana kredi verdiğimizde 8 ay sonra ödedin. Yalan söyleme. Çık buradan.
Abi çok bir kredi almayacağım zaten. 2.64'lük elmas çık alacağım sadece.
Bırak 64'lük elması, sana bir elmas bile kredi vermeyiz. Çık buradan.
Allah Allah, bu ne arkadaş ya? Ya ben nereden bulacağım şimdi borç elması? Benim elmas bulmam lazım 2.64'lük. Abbas'tan borç alabilirim. <laughs> Abbas pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Abbas orada mısın kanka? Orada mısın? Kapıyı aç.
He, borç falan veremem. Benim de param yok. Aa, hadi görüşürüz.
Borç alacağımı nereden anladı? Abbas ya biraz veremez misin? 2.64'lük elmas.
Hayır veremem. Çık evin önünden. Aa!
Bak sen şuna, perdeyi de kapattı yüzüme. Sen bana vermezsen borcu ben borcu nasıl alacağımı iyi bilirim Abbas. Senin bir sürü elmasın var. Şimdi arkadaşlar Abbas'ın elmas hazinesini soyacağım. <laughs> Sakın bunu yorumlarda yazmayın abi. Elmas hazinesi burada bir yerlerde olmalıydı Abbas'ın abi. Burada bir yerlerde olmalıydı. Kaç yıllık arkadaşınım ya. Bana bir 2.64'lük elması bile fazla görüyorsun diyordum. Aha, işte elmas yerini buldum. Abi şu elmaslara bak, bir de elmasım yok diyor ya. Çakal ya. Ya Abbas senden arkadaş olmaz olsun ya. Ya Allah seni ne yapmasın ya. Şu kadar elmasım var, bana bir 2.64'lük elması bile az görüyorsun. Dur bakalım arkadaşlar sandığında ne kadar varmış. <gasps> Şifreli. Olamaz, şifresi ne acaba? 1 2 3 1 2 3 deneyelim. Olamaz arkadaşlar, değilmiş bu. Direkt 1 2 3 deneyelim bir de arkadaşlar. 1 2 3'te. Aa, 1 2 3'müş. <laughs> Abbas bu kadar kolay şifre konur mu ya? Tamam abi, 2.64'lük elmas aldım. Abbas fark etmez bence. Şöyle hatta elmasları saklayalım. Tamam artık var ya, o kadar elması var ki adamın 2.64'lük elmas aldığımı bile fark etmeyecek.
He, kim var orada o sesleri?
Olamaz. Çabuk arkadaşlar kaçmamız lazım. Hemen şöyle kapatalım. Tamamdır, kaç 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 kaç. Abbas görecek, Abbas görecek.
Kim var orada? Bir ses duydum. Tövbe estağfurullah. Hırsız mı girdi yoksa? Bak vallahi işinizi bitiririm. Aa, benim adım Abbas. Bağlasan durmaz. He, kimse yok. Acaba elmas dolu sandığımı mı çaldılar he? He, bir bakacağım hemen, bir kontrol edeceğim. Şöyle bakalım. Oo, elmaslarım da duruyor. He, herhalde ben kafayı yedim ya. Değişik değişik sesler duyuyorum. Aa, Benim en iyisi bir psikolojik tedavi görmem lazım.
Al bakalım köylü abi. 364'lük elmas.
Güzel, al bakalım, kazman hayırlı olsun.
İşte bu be, işte bu. Sonunda katman kayası kazmam oldu. Şimdi buna Tarık'ın sığınağını paramparça edeceğim. Çünkü bu kazmayla arkadaşlar katman kayası kırabiliyorsunuz. Hemen şuradan başlayalım. Baksanıza. Katman kayası kırılıyor. Üzerindeki şeyleri anlayabilirsiniz. Ama tabi birazcık yavaş kırıyor arkadaşlar. Benim buna bir verimlilik şeyi basmam lazım. Verimlilik büyüsü basarsam çok daha hızlı bir şekilde kırabiliriz. Hemen şöyle örsümüzü koyalım. Daha sonra kazmamızı, sonra verimlilik büyüsü kitabımızı koyduk mu? Tamamdır arkadaşlar, bakın verimlilik 5 bastım. Bakalım şimdi ne kadar hızlı kıracak. Abi daha hızlı kırıyor. <laughs> Katman kayasını resmen obsidyen hızında kırabiliyoruz. Şuna bakın. Tamamdır. Hadi bakalım Tarık, sen görürsün oğlum. Sana gününü göstereceğimi söylemiştim. Şimdi paramparça edeceğim sığınağını ve benim olan tarafını kıracağım. Ha, Kamil Ferited şu an onun sesini duyduğumdan habersiz. Şu an onun sesini duyuyorum arkadaşlar. Buradan itibaren kırmaya başladı. Şimdi önüme bir gelsin. Ona hayatının şokunu yaşatacağım. Ah, bir de gitmiş katman kayasını kırabilen kazma almış. Ondan kırmaya çalışıyor. Keriz. Kazmasını elinden alayım da görsün. Hemen şöyle şuradan itibaren de kıralım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi Tarık'ın evine neredeyse girdik arkadaşlar. Çünkü bakın kitaplıklar falan gözüküyor. Şimdi bir yayan bir şekilde gireceğim. Hemen şöyle şunu da kıralım. Daha sonra arkadaşlar evindeki bütün eşyaları paramparça edeceğim. Ne demiştik? Tarık'ın evini başına yıkacak demiştik değil mi? Oo, evinde de değil. Çok iyi. Bakın arkadaşlar Tarık evinde de değil şu anda. Tamam güzel. Şimdi evini yıkmaya başlayalım abi. Şöyle bir televizyonunu yıkalım. Şöyle arkadaşlar fırını, sonra buzdolabını. Oo, hepsini yıkacağız Tarık. Sen demek ki benim arsama izinsiz bir şekilde sığınak yaparsın he? Ben sana şimdi gösteririm. Şöyle kitaplarını falan da yıkalım. <laughs> Tarık sığınağına geldiğinde büyük bir şok yaşayacak. Ama ben onu uyarmıştım arkadaşlar. Demiştim yani böyle yapma yapma diye. Beni dinlemedi. Tarık'cığım gün gelir devran döner işte. Ne oldu kardeşim he? Ne oldu? Arkana bak bakalım. Çabuk o kırdığın eşyaları geri veriyorsun. Tamam. Nereden çıktın sen be? Ne yaptığından haberdardım. Tamam Tarık, elini kana bulama. Lütfen bana bir şey yapma. Çabuk o kazmayı da veriyorsun yoksa işini bitiririm. Tarık ama. Ver dedim sana. Şimdi kırdığın gibi katman kayalarını yerine yerleştir ve çık buradan. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Tarık benim gitti arkadaşlar. Katman kayası kazmama el koydu. Kerize bak, benim sığınağıma ne yapmaya çalıştı. Ama hiçbir şey yapamadı. Çünkü ben gizli bir şekilde buraya pustum. Zaten onun kırdığını duymuştum ve sonra gerekeni yaptım. Hemen şöyle sığınağımızı geri inşa edelim. Tamamdır. Buzdolabı bile Kurmuş ya. Ahlaksıza bak. Aa, benim sığınağıma hiçbir şey yapamaz. Şimdi televizyon izlemeye devam edebilirim. Bak bak bak, ne güzel diziler, filmler var. Abi ne yapabilirim, ne yapabilirim? Benim bunun sığınağını patlatmam lazım. İçeriden fethetmem lazım. Aksi takdirde dışarıdan giremiyorum çünkü kırdığım zaman sesini duyuyor. He, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şurada bir tane baca borusu var, görüyor musunuz? Dur bakayım, eğer belki boyutumu küçültebilirsem o baca borusundan girebilirim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, bildiğiniz buradan. Oo, baksanıza. Buradan böyle sığsam ben buraya girebilirim içeriye. Şimdi hemen özel bir komutla boyutumu küçülteceğim. Woohoo! Abi bayağı bir küçüldüm. Şimdi böyle küçük bir şekilde buradan aşağı atlayacağım. Aman Allah'ım, şuna bakın. Su var aşağıda Allah'tan, yoksa ölürdüm direkt. Hadi bakalım, bismillah. Jelima! Aa! Evet, birazcık sert bir iniş yaşadık arkadaşlar ama sorun yok, sorun yok. Hadi bakalım, İnşallah buradan direkt Tarık'ın sığınağına gireceğiz arkadaşlar. Aha, burası tuvaletine çıkıyormuş. Bak sen şu Tarık'a, bak sen şu Tarık'a. Aa, geldi. Of, çok tuvaletim geldi, sıkıştım valla. Hemen tuvaletimi yapmam lazım. <laughs> Kokuttun Tarık, anam boğulacağım, çabuk çıkmamız lazım. <laughs> Of, ne yemişim böyle ya, midem bozulmuş. Şu anda Tarık'ın evindeyim. Şu anda Tarık'ın evindeyim. Şöyle sandığın arasına gireceğim arkadaşlar. Burada saklanacağım. Şimdi abi Tarık'ın evini içten fethetmemiz lazım ki zaten ettik zaten. Şimdi arkadaşlar buradaki bütün her yeri kıracağım, parçalayacağım. Oh be, tamamdır, kendime geldim. Şöyle elimi yüzümü yıkayayım da kendime biraz daha geleyim, tamamdır. Oh be, neyse şimdi televizyon izlemeye devam edebilirim. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi tam doğru bir zamanlamada buradan böyle çıkacağım arkadaşlar. Sonra eski boyutuma geri döneceğim. Sonra Tarık'ı tutuklayıp buraları yıkacağım. Dur bakayım ne yapıyor Tarık şimdi orada, ne yapıyor arkadaşlar? Televizyon izliyor. Acaba şimdi mi yapsam, şimdi mi yapsam? Dur ya, biraz bekleyeceğim. Acelesi yok arkadaşlar. Acele işe şeytan karışır. Çok acele etmeden arkadaşlar bir anda bunu gerçekleştireceğim. Daha sonra katman kayası kazmamı da geri alırım ve buraların hepsini yıkarım arkadaşlar. Paramparça yaparım. Bu sayede Tarık'ın sığınağını yok ederim. İşten fethetmiş olurum. Ya gericik, sen ne yapıyorsun orada yatağın içinde? Arkadaşlar kedim yatağın altına saklanmış. Çok korktum bir anda çıkınca. Ya sen orada ne yapıyorsun 2 saattir ya? Niye buraya doğru miyavlıyorsun? Oyuncağın mı var arasında? Dur ben sana oyuncağını vereyim, bekle. Oyuncağı kalmış arkadaşlar kedinin. Herhalde ondan dolayı miyavlıyor. Hayır dur Tarık. Hayır dur. Olamaz. Kırma kırma. Hayır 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 hayır. Bunu da kırıyor, bunu da kırıyor, bunu da kırıyor. Oyuncağın nerede? Merhaba kedicik.
Bir saniye bir saniye. Ferited miydi o? Hayır olamaz. Yakaladı beni, buldu beni. Hey, kedi o yüzden avlıyor. Çık bakalım koltuğun altından. Tamam Tarık çıkacağım, bana bir şey yapma. Kapıyı aç, çıkacağım kanka. Aferin sana kedicik. Ferited'i yakaladığın için al sana balık ödülü. Tarık kanka kapıyı aç, çıkacağım, lütfen bana zarar verme. Açıyorum, çıkıyorsun derhal, bak vallahi fena yaparım seni. Ha, tamam çıktım. Kanka tamam çıktım. He, zeki seni, kendini akıllı zannediyor. Tamam Tarık bana bir şey yapmayacaksın, hadi görüşürüz kardeşim. Böyle akıllı olacaksın. İyi ki evime kedi almışım ya. Oh, sen olmasaydın Ferited burayı patlatacaktı. Hadi hadi sen şu balığını ye, bir de yatağın altında uyuma artık, tamam mı? Orada boğulursun, böyle yatağın üzerinde uyu, merak etme. Orada mı uyuyacaksın? Tamam nasıl istiyorsan, istersen burada istersen orada uyu, sana kalmış. Olamaz arkadaşlar, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım, başıma gelenlere bakın ya. Neyse dur, eski halimize geri dönün ferited ailesi, hemen şöyle. Hop eski halimize geri döndük. Ya ben ne yaparsam yapayım şu Tarık'ın sığınağına hiçbir şey yapamadım ya. Küçülerek girmeme rağmen kedi almış, kedisi beni kokladı ve anladı nerede olduğumu. Sonra geldi Tarık beni yakaladı. Büyük ihtimalle Ferited buradaki havalandırma boşluğundan girdi. Şimdi burayı kapatacağım arkadaşlar. Oh, şöyle hemen kapatalım şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Tamam da Ferited artık evimize gizli gizli giremeyecek. Hemen tuvaletimizi yerine koyalım. Tamamdır, harika. Benden günah gitti. Gel bakalım Tarık buraya. Al sana. Patlamıyor, dur bakayım şuraya doğru vursam. Al sana. Abi hiçbir şey olmuyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Of of. Al sana. Abi kameralar bile patlamıyor ya. Of of. Benim bu Tarık'ın sığınağını gerçekten patlatmam lazım ya. Al bakayım. Dur bakayım, kapıya doğru sıkacağım arkadaşlar. Kapıya doğru ateşleyeceğim. Hemen şunu vuralım. Hiçbir şey olmuyor ya. Of.
Aa, kardeşim seni izliyorum 2 saattir. Sanırım Tarık'ın sığınağını yıkmaya çalışıyorsun.
Evet Abbas, yıkmaya çalışıyorum. Sen konuşma, tamam mı? Sen suçlu ve güçlüsün. Bana borç vermedin.
Evet doğru söylüyorsun, borç vermedim ama sana yardım edeceğim kardeşim. Sana şimdi öyle bir şey vereceğim ki katman kayasını bununla kırabilirsin.
Ne verecekmişsin Abbas? Merak ettim. Ne verecekmişsin?
Al bakalım, işte bu çekiç.
Ne var bu çekiçte Abbas? Bu ne Allah aşkına ya? Ne yapılıyor bununla? Bu katman kayasını kırabilir mi? Kıramaz bence.
Dene istersen.
Nasıl deneyeyim arkadaşlar? Aa bak ya, kırılmıyor. Hiçbir şekilde kırılmıyor yani.
Tekrar dene, tekrar dene.
Dur bir deniyorum arkadaşlar şöyle. Ana! Kırılıyor. Vallahi Kırılıyor.
Ya dedim ben sana kardeşim. Dedim ben sana, bak bunu da kırabilirsin.
Vay canına. Abbas sen bu işi biliyorsun yemin ederim ya. Sen bu işi biliyorsun kardeşim. Baksanıza böyle bir bir kırabiliyorum.
Haydi bakalım kolay gelsin.
Sağ ol Abbas, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Aha Abbas sonunda bir şey yaradın var ya. Sonunda bir şey yaradın ya. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Tarık'ın evine doğru burada çukur oluşturacağım arkadaşlar böyle kaza kaza. Sonra buradan evinin tam içerisine roket yollayacağım arkadaşlar. <laughs> Bu roketi aldığı gibi evi paramparça olacak. Oh kendime geldim valla. Tamam neyse şöyle elimi yüzümü yıkayıp hemen televizyon izlemeye devam edeyim. Bu da neyin nesi? Bu ne arkadaşlar böyle? Kim oluşturdu bu çukuru buraya? Ferited sen yaptın değil mi? Ben şimdi sana gösteririm oğlum. Evet arkadaşlar geldik zurnanın zurt dediği yere. Al bakalım Tarık, bunu çok seveceksin kardeşim. Hadi hayırlı olsun. Hemen yolluyorum roketi. Al bakalım. Olamaz. Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın? Arkadaşlar bakın patladı Tarık katman kayasına. Kardeşim gün gelir devran denen işte. Böyle akıllı olacaksın. Bir daha da benim evime sakın sığınağını inşa etmiyorsun, tamam mı? <laughs> Tamam özür dilerim. Böyle özür dilersin işte Tarık işte. Böyle özür dilersin. Sağ solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Sağ solda iki tane video çıktı. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan video tıklasınız arkadaşlar. Bakın Tarık gününü gösterdik. Böyle gözler açık kaldı abi. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Hoşçakalın.